Sonra sola dönün.
İğneada. Beğendiğe geldik.
200 metre.
Bak bu ev kimin ama?
Ya onu kim yapmışsa zaten bence de o.
Abi o mafyadır o be. Buradan kaçmak için falan.
Aynen.
Dostlar şu an neredeyiz biliyor musunuz? Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin en kuzey, kuzey burası değil mi abi? En kuzey ucundayız. İğneada'nın Beğendik köyünün plajındayız. Buranın bir şöyle bir özelliği var. Şu an burada belki göremiyorsunuz ama arkamda Rezerva diye Bulgaristan'ın bir köyü var. Burada Rezere Deresi mi ne var? O ikiye ayıran. Burası tam bir sınır. Ama burada jandarma falan olduğu için çok ileri gidemedik. Anca buraya kadar. Yani ben şu an Bulgaristan'ı görüyorum. Ama oraya gidemiyorum maalesef tabii ki. Evet. Tam karşı Türk bayrağı ve Bulgaristan bayrağı dalgalanıyor da. Karadeniz çok hırçın.
Böyle mükemmel bir sahil. Ama çok yakın olmuş günü. Herkes yüzemez burada Ümit.
Tabii.
O yüzden yani.
Evet, hırçın Karadeniz. Hırçın Karadeniz'e bir geliş yapalım. Ne dersiniz? Oo. Vay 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 vay. Geliyor. Vay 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 vay.
Evet. Şimdi neredeyiz? Ersin abi. Neredeyiz?
İğneada
Mert Gölü'ndeyiz. <laughs> Şimdi Mert Gölü'nü,
yaban ve doğal bir ortam.
evet.
Ördekler yüzüyor. Bak gördün mü?
Gidelim bakalım Mert Gölü'nün kano yapılan yeri.
Evet.
Mert Gölü İğneada'nın hemen dibinde Longoz ormanlarından gelen sularla oluşmuş bir
Doğal göl.
doğal göl. Bakalım. Gel bakalım abi. Kano yapılıyormuş buralarda. ATV turları yapılıyormuş. Bana göre aman aman bir şeyi yok yani. Sen beğendin mi gölü?
Bana göre var çünkü denizle göl yan yana. Zaten enteresan olan da o.
Nesi enteresan?
Yani denizin ve gölün yan yana bu kadar yakın olması onu
Niye bu bizim Erikli'de de var?
var ama işte burada da istisna bir doğa organizasyonu söz konusu.
Anladım. Peki kano yapacak mısın?
Yok canım. Bu yaşta sonra iş yürü tanırım.
Aslında yapardık ya bak ya, insanlar yapıyor.
Nine nine ben almayayım. <laughs>
Evet arkadaşlar, burada geldiğiniz zaman bu gölün girdi çıktıları var. Buradan geliyorsunuz. Kano kiralıyorsunuz. Kano. Bak böyle kano. Kanolar kiralıyor. Gölün tadını çıkarıyorsunuz.
Ve balık tutulduğunu da söyle.
Balık da tutuluyor tabii bak. Zaten kampçılar falan var. Hemen Karadeniz'in dibinde tatlı su. Göl.
Yani balık aktivitesi de var ya.
Tabii bak.
Dayım
Bak kanolara bak. Saatlik mi bunlar arkadaşlar? Hayırlı işler.
Sağ olun, 1 saat 1 saat 15 dakika civarı sürüyor. Göl üzerinden başlayıp ormanın içerisine gidiyorsunuz.
Longoz ormanlarına doğru.
Evet, Longoz ormanlarının su basar kısımlarına doğru ilerliyorsunuz kanoyla. Kişi başı 750 lira.
Bir saat.
1 saat 1 saat 15 dakika.
Bir saat 750 lira bir şey değil.
Efendim?
Evet, buradan arkadaşın dediği gibi şurada bir Longoz ormanlarının çıkıntıları var. Oraya kadar gidiyorsunuz. Tabii sorumluluk size ait burada. Düştüğünüz zaman müdahale ediliyor.
Şey yapmayacak mısın?
Ne abi?
Kano binmeyelim mi?
Yok bak.
Emin misin?
Herhalde.
Evet. Şimdi arkadaşı da gördünüz. 1 saat 15 dakika. 750 lira. İki kişi bindiğiniz zaman 300, 375'er liraya denk gelir. Ama herhangi bir düştüğünüzde falan filan ilk yardım yelekleri var. Can kurtaran yelekleri giydiriyorlar. Müdahale edilir mi? Orada bir tane sürat teknesi vardır. Müdahale edilir. Şimdi siz Mert Gölü'nü havadan seyrederken biz de yavaş yavaş Longos Ormanları kampına gidiyoruz değil mi?
Evet.
Oraya gideceğiz.
Longos Ormanları kamp.
Ondan sonra zaten bir noktamız daha var. Sonra Tekirdağ'a döneceğiz.